G G's hocam, on beşimizi aldık ana hesap. seksen yedi plus'lara buyurun chat. Birden ne geliyor bakalım. doksan yedi. Atılabilirmiş, güzel. Orada doksan yedi. Bir diyenler ama çift açtığı için doksan yedi W oraya yazacağım. Bastım üçgene baba. Evet, buraya bakmama bile gerek yok. Burası on K abi komple. Bu X L fiyatına geçer mi bakalım? Musiala belki. Oo, Hansen geldi, bir dakika. Burada işler değişir. yetmiş K'ymış abi. Futties picklerimiz de var. Yolla. Şöyle bir on K'mı alayım. Şöyle ikinci on K'mı alayım hocam. Evet, burası da on K. Hocam sırada seksen altı çarpı on satılabilir. Yolladık. Bu T C'mizi alıyoruz. Ne alıyoruz acaba? Vitinha arkası. Neves'miş. Kim var arkanda hocam? Stones baba var doksan sekiz. elli K ediyor mu Stones? Oo, yüz otuz K ne diyorsun ya? Hocam sırada seksen beş çarpı otuz satılamaz. Tots gösterdi. Şakiri'ye benziyor ama. Aynen öyle. Dembo Dembo. Oyunun en pahalı paketine Ultimate Futties on birli Futties paketi. Ver bakayım ne veriyorsun bize. Nakata. Dudek eyvah eyvah. Arkadan eyvah eyvah, kötülüğe bak. E ne yaptık o zaman? Bitmedi dedik, beş yüz K'ya yapıştırdık. Doymadık abi, on birli Futties devam. Sali Baba. Musi Musi var bizde. Arkada bir şey var mı? Yuu, hiçbir şey yok. Bir beş yüz K daha yapıştırdık abi. Doymadım, ne yapayım? Oo, rezillikler sürüyor. Geçmiş olsun valla.